Hardal otu doğal alanlarda yetişen yabani bir bitki. Kalın yeşil yaprakları ve yine sarı renkli çiçekleriyle bu bitkiyi doğada tanıyabiliriz. Hardal otunun çiçek açmadan önceki genç yaprakları salata yapılarak tüketilebilir. Aynı zamanda henüz açmamış çiçek tomurcukları da gıda şeklinde kullanılır. Sarı çiçekleri açtıktan sonra olgunlaşan tohumları da çeşitli şekillerde gıda sanayinde çokça kullanılır. Aromatik yapısından faydalanılmak üzere hardal sosu işte bu hardal tohumundan yapılmakta. Zeytinyağlı yemeği yapılabildiği gibi yeşil salatalara doğranarak da yaprakları kullanılır. Aynı zamanda hardal bitkisinin yaprak ve çiçekleri kurutulduktan sonra şifalı çay olarak da tüketilebilir ve bütün bunlarla birlikte hardal bitkisi doğada yetişen hem yenilebilir hem de şifalı bir bitki. Hardal otunun faydaları nelerdir? Hazmı kolaylaştırmayı sağlar, acı tadın etkisiyle iştah açıcı bir özellik katar, kabızlığı önlemede çok etkili, haricen kullanımda romatizmal ağrıları dindirdiği bilinmekte, burun tıkanıklığını gideriyor ve yine hardal otu genel olarak mide ve sindirim sistemi sorunlarını tedavi etmede kullanılan yabani ve şifalı bir bitkidir.